Zehra,
He?
bileziklerini getir.
Bileziklerim mi? Yanımda değil ki çiftlikte onlar.
İyi ya, git getir çabuk.
Yok, getirmem.
Sen bana karşı mı duruyorsun?
Ama garanti mi onlar benim? Zor günler için zahlıyorum ben onları.
İyi ya, şimdi de zor günler. Lazım diyorum sana. Git getir çabuk.
Ben neye lazım olduğunu biliyorum onların. Kumara zıhılmam diye değil mi? Ha?
Oğluna lazım lan. Oğluna. Hamza'ya.
Hamza'ya mı?
Ha ya. Hamza'ya.
Sen ne diyorsun Cemşit?
Hamza yaşıyor.
Yalancı! Yalan söylüyorsun! Başka yalan bulamadın mı? Bana yalan söylemeye utanmıyor musun? Ha? Yazık değil mi bana? Yazık değil mi bana? Yazık!
Yalan değil. Hiç böyle yalan söylenir mi? Hamza yaşıyor. Ben de şaştım senin gibi. Birdenbire çıka geldi. Sapasağlam.
Hesap mı? Hesap mı diyorsun ha? Hesap mı diyorsun? Ha?
He ya, hesa hesa, kanlı canlı. O mezarda yatan Hamza değilmiş.
Duydun dualarımı Allah'ım.
Ama şimdi para lazım. Kaçması, yakalanmaması için para lazım. Anladın mı şimdi bilezikleri niye istediğimi?
Anladım, anladım.
Şimdi vereceğim.
Vereceğim, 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 vereceğim. Allah'ım, Allah'ım duydun beni Allah'ım.
Hoş geldin Kemal. Hoş bulduk usta. Gel bakalım.
Sana bahsettiğim makine ustasını getirdim. Kemal.
Merhaba.
Hoş geldin. Daha önce nerelerde çalıştın?
Dinç Aslan Çırçır'da.
Burası küçük bir atölye. Dinç Arslan Çırçır'a benzemez. Oradaki kadar para veremeyiz sana.
Biliyorum. Muhsin Usta bahsetti.
Burada vaktinin tümünü makineler almaz. Bizimle çalışacaksan başka işlerde bekleriz senden.
İşten kaçmam. Ne gerekiyorsa yaparım.
Yeri gelince pamuk çuvalları da taşıyacaksın. Makinelerde çalışacaksın. Nerede ihtiyaç varsa oraya koşacaksın. Bu şartlarda çalışmaya varsan o vakit işe alındın.
Varım. Sağ olun.
Kemal'i işe almakla çok isabetli bir karar verdiniz. Göreceksiniz.
Ne zaman başlayayım?
Hemen.
Hemen mi?
Bir mani mi var?
Yok, hayır.
Uğurlu kademli olsun.
Sağ olun. Sağ ol usta. Halide de çok sevinecek.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.